Ben bundan duymuyorum ya. Soruyu da bilemedim.
Dikkat bakalım ne çağrıştıracak. Dolgu.
Dudak.
Dudak dolgusu.
Du. Evet, dolgu.
Var mı?
Yok.
Yalan.
Yalanı hiç sevmem.
Dola, ay, dolgu.
Ee, dolgu. Elmacık kemiği.
Dolgu.
Yanak.
Yanak.
Elmacık kemiği dedi ama.
Dolgu.
Kaş.
Kaş. Dolgu.
Çene.
Çene. Dolgu.
Diş.
Diş. Dikkat geliyor. Lahmacun.
Soğan. Soğan.
Soğan. Lahmacun.
Maydanoz. Ama ötmedi.
Maydanoz. Artık basmanıza gerek yok. Lahmacun.
Kıyma.
Kıyma.
Ne oldu? Aa, nereye gidiyoruz?
Soru geliyor, ne çağrıştıracak? Kazan.
Çamaşır.
Çamaşır. Kazan.
Kepçe.
Kepçe. Dikkat soru. Ne çağrıştırıyor? Altın.
Kim bastı önce? Ben mi bastım?
Kolye.
Kolye. Altın.
Bilezik.
Bilezik.
Aa.
Soru. Taç.
Ben mi?
Evet.
Saç.
Taç.
Evet, saça takılır ya taç.
Saç. Taç.
Aklıma gelmedi.
Taç.
Gelin tacı. Gelin.
Gelin olmuş gidiyorsun. Gelin.
Soru geliyor. Yengeç.
Deniz.
Deniz.
Burç.
Yengeç.
Burç.
Burç. Yengeç.
Dere.
Dere.
Evet.
Yengeç.
Deniz mahsulü.
Deniz mahsulü. Yengeç.
Göl.
Göl. Yengeç.
Kıskaç.
Kıskaçları. Ne çağrıştıracak? Kim önce basacak? Dikkat. Soru geliyor. Çanak.
Çanak. Değil mi? Ee, kepçe.
Cepçi. Çanak.
Anten.
Anten. Çanak.
Tabak.
Tabak. Çanak.
Televizyon.
Televizyon. Çanak.
Çömlek.
Çömlek. Dikkat, soru geliyor. Bakalım <laughs> kim basacak?
Bittin kaynana sen. <laughs>
Sonunda karşı karşıya geldiler.
Hadi bakalım. <laughs>
Vay be, bilezikleri yatırım mı yaptı?
Mehmet Ali Bey, <laughs> gülesim geliyor da kaynanama ne olmuş?
Ama insan sorar, oğlum bu senin karın o kadar bilezik kazandı, bana bir tane bile vermedi demedin mi?
Oğluma, oğluma.
Ha.
Verdi mi oğluna?
Oğluma karısına laf söyle diyor mu oğlum benim?
Karıdan korkuyor mu?
Korkuyor.
Yok, haklının yanında.
Bak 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 bak.
Karısının değil, haklı.
İşine gelince gelinler haklının yanında olur.
Yani karıdan korkmanın adı, yeni adı haklının yanında.
Karıs, karısından korkmayan erkek yok zaten.
Ben korkmam.
Var var. Yani herkeste bir korku var.
Zaten kork.
Ki sadece kabul eden erkekler var, kabul etmeyen erkekler var. O kadar.
Korksaydım evliliklerim bitmezdi zaten.
Bilemiyorum. Sizin taraflara hiç girmiyorum.
Beyhan Hanım, sen de tam bir gelin almış yine.
Ne yapayım, kader kısmet. Kaderimize bu çıktı.
Başka gelinin var mı?
Yok yok, bir tek.
Ay,
Başka şansı yok.
Başka şansım yok.
bulam.
Olursa bir damadım olacak, o da ne zaman?
Gelin olmuş gidiyorsun.
Evet ya.
Soru geliyor, dikkat. Ödem.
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 Hadi ödem olur ya bacaklarda.
Ha.
Ne çağrıştırıyor? Ödem.
İntihap.
İltihap. Ödem.
Şişkinlik.
Şiş.
Aha.